Selamünaleyküm kardeşim, ne yapıyorsun ya?
Abi ne yapalım işte Ramazan. Öyle takıl. Sen ne yapıyorsun?
Eyvallah eyvallah, biz de işte işler güçler. Hava bir soğuk bir sıcak bir acayip kış geri geldi sanki, ben de kalın bir şey giydim, iç bunun üstüne kazak giydim falan, şimdi çıkarttım, senin burası da sıcak. Abi terliyoruz çıkıyoruz soğuk falan, üşüteceğiz ya. Nasıl işler güçler kardeşim?
Abi Ramazan ya şimdi biraz bizim duruyor Ramazan'da işler.
Evet evet.
Ödemeler ödemeler falan filan. Bir çay söyleyeyim mi abi?
Ben niyetliyim. Niyetliyim ben.
Rabbim kabul etsin abim. Bize bugün kısmet olmadı.
Ha, bugün mü tutmadın?
Yok dün de tutmadım.
Ha, dün de tutmadın.
Doktor şey dedi bana, sen tutma dedi bu sene.
Doktor diyor. Doktorlar hep diyor ya. Bir anda Ramazan'da tutmayın diyorlar falan filan.
Gastrit artı siyatik var bende abi şeyden.
Biliyorum biliyorum ya. Ayıp ediyorsun ya abi sen. Allah Allah, senin aranda bizi zaten şey yapmayız.
Tüh bilsem söylemezdim. Biz de kanat söyledik abi şimdi. Ee,
Abi sen ye yemeğini. Ben zaten kaçacağım öylesine. Ayaküstü uğradım böyle kaçacağım. Sen ye yemeğini yani.
abi öyle de olmayacak ama çocuklara da buraya sofra, neyse dur sofra kursunda şey yaptım.
Abicim siz yiyin yemeğinizi, ben müsaade isteyeceğim zaten.
İşte tutmak lazım da ölümlü dünya tutamadık abi ya.
Öbür tarafta tutacak bir şey bulursun.
Ne, nasıl yani abi?
Bir şey kalmadı iftara diyorum ya. Tuttuk biz de işte yani akşamüstü inşallah açacağız. Oldu. Siz şey yapın, ben müsaade isteyeyim.
Abi ben kanadı soğuk da yiyorum, sıkıntı yok. Sen muhabbet edelim.
Vallahi bak siz yemeğinizi yiyin. Ee, yemeğinizi yiyin. Siz yemeğinizi yiyin.